Güneşli günler, motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Bugün aslında günün bir günün beş Aralık olması ayarlanmış bir şey miydi inanın bilmiyorum ama kadına seçme ve seçilme hakkının tüm istisnalarıyla ortadan kaldırılarak verildiği bir günde bir kadın aday adayımızın başvurusunu almak beni ziyadesiyle onurlandırdı. Bu mutluluğu hepimizin de yaşadığını düşünüyorum. Bugün beş Aralık e, kadın kadın seçme seçilme hakkı konusunda sadece bir kadın aday adayımız, belediye başkanı adayımız yok. İki tane de belediye belediye meclis üyesi aday adayımızın başvurusu olacak. Umarım siyasette kadınların ve gençlerin yeri giderek artar ve gençlerin, kadınların sesiyle, soluyla Türkiye'nin muasır medeniyet seviyesi ileriye doğru taşınır. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün partisi olarak biz bu ödev ve yükümlülükle hareket edeceğiz. Ben yirmi sekizinci dönem milletvekili adaylık sürecinde bir mucizeyi oluşturan, Bucak'a Cumhuriyet Halk Partisi'nin var olduğunu ortaya koymak adına muhteşem bir mücadele veren Sayın Hülya Gümüş'ü, Bucak Gençlik Kolları Başkanım Sayın Hülya Gümüş'ü kürsüye davet ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Bugün benim için ve Türk kadınları için gerçekten çok önemli bir gün. Çünkü bugün Türk kadınına seçme ve seçilme hakkını elde ettiği gün. Aynı zamanda bugün Dünya Kadın Hakları Günü. Böyle bir günde bu adaylık açıklamasıyla karşınızda olmaktan büyük onur ve gurur duyuyorum. Bu nedenle de bizlere her zaman, Türk kadına her zaman değer veren, kıymet veren Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı, sevgiyle ve minnetle anıyorum. Bildiğiniz gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nde Gençlik Kolları Başkanı olarak başladım siyaset serüveninde. yirmi sekizinci dönem Burdur Milletvekili adayı olarak devam ettim. Milletvekili adaylığım sürecinde yılmadan, yorulmadan ilçe ilçe, köy köy, mahalle mahalle gezdim. Ve bu süreçte şahsıma destek veren, çaba gösteren, emek sarf eden hepinize, herkese çok teşekkür ediyorum. Milletvekili seçiminde Bucak ilçemizde, yani doğup büyüdüğüm ilçede bana gösterilen teveccühten son derece mutluyum. Bizim, bizim kız diyen teyzelerime, amcalarıma, abilerime, ablalarıma, yediden yetmiş yediye beni bağrına basan herkese bir kez daha teşekkür etmek istiyorum.
Ben sizlere güvendim, sizler de bana güvendiniz. Bucak'ta bugüne kadar partimizin aldığı en yüksek oy oranına ulaştık ve seçim sonunda herkes içinde ufak bir ukde olarak kaldık. Şimdi Hülya Gümüş olarak yeniden karşınızdayım. Ama bu kez sizin isteğinizle, sizlerin destekleriyle ve sizlerin teveccühleriyle adayım. Ayşe teyzem, kızım sen çok çalıştın, sen çık bu işe dediği için. Mehmet amcam, bizim kız bak çok çabaladın, bu işi yaparsa sen yaparsın dediği için. Ve genç kardeşlerim, Hülya abla bizim başkanımız sen ol dediğin için adayım. Yani Bucaklı hemşerilerim bana güvendiği için adayım. Bucak'ta değişim şart. Bucak için yeni nesil siyaset, yeni nesil hizmet, yeni nesil belediyecilik anlayışını ortaya koymak, toplumcu belediyeciliği Bucak'la tanıştırmak üzere Bucak Belediye Başkanlığı'na adayım. Bugün nasıl Bucak ne derse o deyip çıktıysak bu yola, yarın da Bucak ne derse onu yapıp belediyecilik anlayışını şeffaf bir şekilde sizlerle paylaşacağım. Katılımlarınız için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygı ve sevgiyle selamlıyor, sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Yolumuz açık olsun, Allah utandırmasın. Çok sağ olun.
Değerli yol arkadaşlarım, kıymetli üyeler, Bucak, Bucak'ın çok değerli halkı ve iki bin yirmi dört yılının Bucak Belediye Başkanı. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Yüzyıllık çınar, biliyorsunuz çınar ağacı çok uzun ömürlü bir ağaç. Kolay kolay yaprağını dökmeyen, kolay kolay kurumayan, kolay kolay ölmeyen bir ağaç. Böyle kenarından sürgünler vererek ömrünü uzatan bir ağaç. Şimdi yüzyıllık çınar bir sürgün vermişti. Biz Hülya'yı milletvekili yapabilmek için çok çabaladık, çok uğraştık. Böyle ucundan geri döndük aslında. Onu da şuna benzettim. Aşı yaptık. Kışın ortasında olduğu için tutmadı o aşı. Ama şimdi kışın başından yapıyoruz aşıyı. Mart'ta çiçek açacağız Bucak'ta. İnşallah Mart ayı bizim için, Mart'ın sonu yine baharı getirecek bize. Bugün böyle güzel çiçek gibi de giyinmiş benim kardeşim. İnşallah Bucak'a yakışan bir belediye başkanı olacak. Şimdi sabah İsmail Küçükkaya'yı izlerken Maalesef bugüne kadar Burdur'da hiç kadın belediye başkanı olmamış. Daha doğrusu bazı illerde olmamış. Onlardan birisi de Burdur'muş. Burdur'dan bahsedince İsmail Bey'e mesaj attım ben de. Arkadaşımdır kendisi. Dedim ki merak etmeyin, geliyor bir belediye başkanı. Çok yakın zamanda Burdur'dan sonraki en büyük ilçe merkezimiz olan Bucak'ta bir kız kardeşimiz, kadın kardeşimiz belediye başkan adayı oldu. Ama adaylık değil. Belediye başkanı olacağına inandığımız bir kardeşimiz olduğu için merak etmeyin. O Burdur artık kadın belediye başkanı ol- olmayan bir il olarak anılmayacak dedim. Sağ olsun o da benim mesajımı okudu. Bizi ayrı bir gururlandırdı. Çıktığı yol çok önemli bir yol sevgili Hülya kardeşimin. Medeni cesaretini tebrik ediyorum. Ama tabii bizim o cesaretimizi aldığımız, o cesareti topladığımız yer yüz yıl önce bu cumhuriyeti kuran Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün önce kadını aslında tüm yurt insanını birey haline getiriyor ama kadını daha bir birey haline getiren anlayışla kadına çok önemli haklar tanıyan bir cumhuriyet devrimi yapıyor aslında. Ve bin dokuz yüz otuz dörtte, beş Aralık bin dokuz yüz otuz dörtte kadının erkeklerle tamamen eşit olduğu, seçip ve seçilebildiği bir anlayışı Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na alarak kadınlarımızın önünü açıyor. Ben bir öğretmen çocuğuyum. Benim, benim annem bir öğretmendi. Benim annem eğer öğretmen olmasaydı belki bugün benim kaderim daha farklı olabilirdi. İşte o aydınlık, aydınlık yolu açan Cumhuriyet devrimleri bugün sevgili Hülya'yı bizim canımızı, kanımızı ve her şeyimizi emanet edeceğimiz güzel bir bucağı yaratmak üzere aday olarak karşımızda görüyoruz. Ben şuna inanıyorum. Çünkü seçimde ben Hülya ile birlikte bir dört beş gün herhalde gezdik burada. Kimisinin kız kardeşi, kimisinin evladı, kimisinin ablası, kimisinin ve o kadar içselleştirdiği bizim kız diyebildiği Hülya'yı bu kez Bucak halkı seçecek. Ben buna inanıyorum. Ve Bucak halkına da sevgili Hülya'ya emanet ederek hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Tabii Cumhuriyet Halk Partililer tarafından yönetilen belediyeleri halkımıza örnek göstererek sosyal demokrat belediyecilik ilkeleriyle, ilkeleriyle bir kentin, bir beldenin, bir yörenin nasıl daha iyi yönetileceğini anlatırsak halkımızı inandıracağımıza inanıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Hülya kardeşimizi sizlere emanet ediyorum. Bu kez onu hak ettiği yere getireceğine inancımı söyleyerek sizlere teşekkür ediyorum.